Farklı dersten hepinize merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde madde ve özellikleriyle ilgili üçüncü soru çözüm videosuyla karşınızdayım. Eğer ikinci soru çözüm videosunu izlemediyseniz ve madde ve özellikleriyle ilgili tüm videolara, yani diğer bir deyişle oynatma listesine ulaşmak istiyorsanız o videolara sağ üst köşedeki kartlardan veya açıklamalar kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz. Bu videomuzda dayanıklılık üzerine bir konu on soru yapacağız. Sorular kolaydır, zordur, çıkar çıkmaz gibi yorumları yapmadan önce benim videonun altına yaptığım yorumu okuyabilirsiniz arkadaşlar. Sevinirim. Birinci soruya geçmeden önce size bir bilgi vermek istiyorum. Eğer o bilgileri verirsem çok daha hızlı bir şekilde, daha rahat bir şekilde bu soruları çözebiliriz. Dayanıklılık neydi? Dayanıklılık kesit alanı bölü hacimdi. Bunu hatırlıyorsunuz. Hatta bunu kes al hacı dayanıklıdır bendeki kale ağları diye böyle bir akılda kalıcı yol uydurmuştuk. Ben burada size ekstra bir şey söyleyeceğim. Yani dayanıklılığı kesit alanı bölü hacimden ziyade özellikle silindir ve dikdörtgenler prizması sorularında, birazdan göreceğiz bunları. Silindir ve dikdörtgenler prizmasını gördüğünüz zaman şununla uğraşmanızı istemiyorum arkadaşlar. Direkt bir bölü h'ı işlem yaparken direkt bir bölü h'ı kullanabilirsiniz. İşlem yapmanıza gerek yok farklı bir şekilde. Neden? Hani bunu size ispatını yapalım. Mesela dayanıklılık hesabı yapalım bu silindirde. Kesit alanı nedir? Kesit alanını şu kesimi alabiliriz. Burayı alabiliriz. Buranın kesit alanı nedir? Pi r karedir. Bölü. Silindirin hacmi nedir? Pi r kare h'tır. Görmüş olduğunuz gibi bunlar gidiyor ve biz dayanıklılığı bir bölü h olarak buluyoruz silindir için. Şimdi geldik dikdörtgenler prizmasına. Aynı şeyi yapacağım. Bakın burada da yine bir tane kesit alıyorum. Aldım bu kesiti. Bu kesitin alanı nedir? A. B çarparsınız A çarpı B'dir. Hacim nedir? A çarpı B çarpı H'tır dikdörtgenler prizması için. Çarptınız, yine A B'ler gitti. Yine bir bölü H buldunuz. Görmüş olduğunuz gibi biz dayanıklılık hesabı yaptığımızda silindirde ve dikdörtgenler prizmasına direkt bir bölü H bulduk. Yani kesit alanıyla hacimle uğraşmanıza gerek yok. Eğer silindir ve dikdörtgenler prizması ile ilgili işlemler yapmanız gerekirse direkt bir bölü H'ı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben de bu videodaki soruları çözerken silindir ve dikdörtgenler prizmasında sadece bir bölü H'ı kullanacağım. Birinci sorumuzla başlayalım. Şekildeki A ve B silindirleri aynı maddeden yapılmıştır. B'nin dayanıklılığının A'nın dayanıklılığına oranı nedir demiş. Şimdi D B bölü D A'yı sormuş aslında adamlar, değil mi? B'nin dayanıklılığının A'ya oranı. Şimdi B'nin dayanıklılığını nasıl bulacağız? Bu silindir olduğuna göre, bu da silindir olduğuna göre ben hiç gidip kesit alanı bölü hacim yapmayacağım. Direkt bir bölü H formülünü kullanacağım. Biraz önce göstermiştim zaten bilgi kısmında. bir bölü H'ı kullanacağım. B için H'ımız nedir arkadaşlar? R'dir. O zaman bir bölü R yazıyorum. B için B'nin dayanıklılığını bu şekilde yazabiliriz direkt. Hiç kesit alanlarını falan yapmanıza gerek yok. Zaten sadeleştiğini göstermiştim.
A'nın ise bir bölü üç R yazmamız lazım. bir bölü üç R. Buradan ne olur? Birinciyi aynen yazarsınız. İkincisini ters çevirir çarparsınız. R'ler gider ve buradan üç olarak siz cevabı rahatlıkla bulabilirsiniz. Bu üç bize neyi gösteriyor? B'nin dayanık B A'dan üç kat daha dayanıklıdır arkadaşlar. Bunun da nedeni B'nin yüksekliği üçte biri. A'nın e, A'nın üçte biri olduğu için B'nin yüksekliği, dayanıklılığı da üç katı oluyor. Unutma şöyle bir şey vardı. Dayanıklılığı isterseniz bir de yorum olarak gösterelim şöyle. Dayanıklılık bir bölü H dedik silindir için. Yüksekliğiniz ne kadar büyük olursa dayanıklılığınız o kadar az olacaktır. Şimdi geldik ikinci sorumuza. Aynı uzunluktaki A ve B maddeleri aynı maddeden yapılmıştır. Burada e, aynı maddeden yapılma vurgusu da önemli arkadaşlar. Çünkü bunlar eğer farklı maddeler olsa farklı maddeler için dayanıklılık da değişmiş olabiliyor. O yüzden buralarda aynı maddeden yapılmıştır ifadelerinde görüyorsunuz. Bu katı cisimlerin dayanıklılıkları oranını sormuş. Yani bize D A bölü D B'yi sormuş bu sefer. Şimdi bakacağız, bunlardan bir tanesi dikdörtgenler prizması, bir tanesi ise silindir. Yine bir bölü H'ı kullanabiliriz arkadaşlar. bir bölü H bizim kısa formülümüz diyebiliriz bunu veya özet formül gibi bir şey. Bunu kullanabilme hakkımız vardı. Şimdi bakıyorum. A'yı nasıl hesaplayabilirim? Direkt bir bölü H. Önemli değil benim için bunlar. Hiç önemli değil. bir bölü H'ı yazıyorum. Yükseklik benim için önemli. O da bir bölü, o da H olduğu için bir bölü H oluyor. Burada yüksekliğe bakıyorum yine. Yarıçapa bakmıyorum. bir bölü H yazabiliyorum silindir içinde. Burada dediğim gibi birisi dikdörtgenler prizması, birisi silindir olmasına rağmen bunu yazabilirsiniz. Çünkü birisi dikdörtgenler prizması, birisi silindir. Bunlar için bu, bu formül, bu kısa formül geçerlidir. Tekrar tekrar vurguluyorum ki aklınızda soru işareti kalmasın. Cevabımız birdir arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi kesit alanlarından bağımsız, yükseklikleri aynı olduğu için dayanıklılık olarak bunların dayanıklılıkları eşittir diyebiliyoruz. Üçüncü sorumuza geldik. Uzun bir metal tel farklı uzunluktaki parçalar halinde kesilip aşağıdaki gibi sıralanmış, burada görüyorsunuz. Buna göre bu tellerin ağırlığa karşı dayanıklılıkları arasındaki ilişki nedir diye bana sormuş. Yine burada da nasıl düşünebiliriz? Bir tel olduğuna göre bunu şöyle silindir şeklinde düşünebiliriz arkadaşlar. Ben bunu daha çok düzgün, yani iki boyutlu çizmişim ama bunu üç boyutlu düşünmemiz lazım. Sonuçta bir tel bu. Ee, ve bir teli nasıl düşünebiliriz? Onu da dayanıklılık diyelim. Dayanıklılık. Bu neyle alakalıydı? Yine bir bölü h ile alakalıydı. Yani sizin yüksekliğiniz ne kadar büyükse dayanıklılığınız o kadar azdır. Tersi de doğru. Yani yüksekliğimiz ne kadar küçükse dayanıklılığımız o kadar yüksektir. O zaman burada en dayanıklı arkadaşlar üçtür. Daha sonra ikidir. Daha sonra birdir. üç en dayanıklıdır. En dayanıksız olanı birdir. Cevabımız üç, iki, birdir. Yani ağırlığa karşı dayanıklı en fazla olan üçtür diyebiliriz. Dördüncü sorumuz. Katı A cismi, bu A cismimiz arkadaşlar. Katı A cismi şekil birdeki konumundan ikideki konuma geliyormuş. Buna göre aşağıdakilerden hangileri doğrudur demiş. Bakın bu güzel bir soru. Bu, bu tarz sorularla sıklıkla karşılaşırsınız.
Bu yüksekliğine bunun ne diyelim? Mesela bu dört H olsun. Dikkat ederseniz bu kısmı artık yeni durumdaki yüksekliği daha küçük. Yani ilk durumdakine göre yüksekliği azalmış. Ve bu ne? Dikdörtgenler prizması değil mi arkadaşlar? Dikdörtgenler prizmasında dayanıklılığı nasıl tanımlamıştık? Direkt dayanıklılığı şöyle bir bölü H olarak tanımlamıştık. Ve bizim yüksekliğimiz ilk duruma göre ne yaptı? Azaldı. Benim ilk duruma göre yüksekliğim azaldıysa dayanıklılığım artar. Demek ki burada şimdi bakacağız. Dayanıklılık artan seçenekleri işaretleyebiliriz. Dayanıklılığı değişmez demiş. Yanlış. Dayanıklılığı artar demiş. Bu doğru. Bakın burada bize bir tuzak hazırlamaya çalışmış ama düş-, düşmeyeceğiz. Kesit alan bölü hacim artar demiş. E zaten kesit alan bölü hacim dayanıklılık demek. Yani bize dayanıklılık artar diyor. Farklı bir cümleyle. Bu da doğru mu? Bu da doğru. Kesit alan bölü hacim de artar. Çünkü zaten bu dayanıklılık demek. iki ile üçün hiçbir farkı yok. Sadece farklı cümleyle aynı şeyi ifade etmiş. Kesit alan bölü hacim azalır demiş. Bu yanlış. Yani dayanıklılık azalmaz. Cevabımız iki ve üçtür arkadaşlar. Şimdi geldik beşe. Katı A cismi, yine bu A cismimiz şekil birdeki konumundan ikideki konumuna geliyor. Demin bir önceki soruya benziyor, dörde benziyor. Buna göre dayanıklılık ilk duruma göre nasıl değişir diyor. Bu sefer bize uzunluklarını da vermiş. Bakın burada A'ya A vermiş, yüksekliğini beş A vermiş. Burada da yine e, aşağıya düştüğü kısımda veya bu, bu ikinci pozisyona geldiği kısımda ise bu uzunluğuna beş A demiş. Buralar yine ne oluyor? A, A oluyor. Peki biz ne yapacağız? Bu dikdörtgenler prizması olduğuna göre, dikdörtgenler prizması olduğuna göre bizim neyi bilmemiz lazım? Dayanıklılık, dayanıklılık neyle alakalıydı? bir bölü H'la. bir bölü H ile hesabı yapabiliriz. İsterseniz dayanıklılık bir diyelim. bir bölü H. Yüksekliğimiz ne? bir bölü beş A. Yüksekliğimiz beş A olduğuna göre bir bölü beş A yazabiliriz. Dayanıklılık iki dersek ikinci e, şeklin dayanıklılığını hesaplarsak bir bölü yüksekliği bu sefer şurası alacağım. Yani A alacağım. Dikkat edin burası A'ydı, A'ydı. Bu şekilde gelirse bu kısımları bu sefer A A olur. Çünkü bu tarafı da zaten beş A olarak vermiş. A buldunuz ve ne olmuş oldu? Bu duruma göre bizim yeni durumda bu beş kat artmış arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bizim yeni durumdaki dayanıklılığımız eskiye göre beş kat artmış. Yani ilk duruma göre dayanıklılığımız beş kat artmıştır. beş katına çıkar daha doğrusu. beş kat artmıştır demeyelim. beş katına çıkar ifadesi daha doğru. Dayanıklılığımız ilk duruma göre beş katına çıkmıştır arkadaşlar. Şimdi geldik bu sefer altıncı sorumuza. Bir karıncanın tüm boyutlarını elli katına çıkarırsak, karıncayı büyütürsek yani ilk duruma göre dayanıklılığı nasıl değişir diye bana sormuş. Karıncanın tüm boyutlarını eğer siz elli katına çıkarırsanız arkadaşlar, tüm boyutlarını elli katına çıkarıyorsunuz. Yani büyütüyorsunuz. O zaman dayanıklılığı Tam tersi elli kat azalacaktır. Tekrar ediyorum. Eğer siz bir canlının tüm boyutlarını aynı oranda işte elli katına çıkarırsanız o zaman ne olur? Ne kadar çok büyürse o kadar çok dayanıklılığı azalacak. elli katı dayanıklılığı azalacaktır. Yani bir bölü elliye iner diyebiliriz dayanıklılığı. Geldik yedinci soruya. Silindirin taban yarıçapı R, yüksekliği H'mış. Buna göre aşağıdaki işlemlerden hangileri yapılırsa silindirin dayanıklılığı yarıya düşer diye bana sormuş. Şimdi bu bir silindir arkadaşlar. Silindirlerde ve dikdörtgenler prizmasında çok fazla düşünmenize gerek yok. Dayanıklılığı direkt bir bölü H ile ilişkilendirin ve sorunuzu çözün. Adam bize dayanıklılığın yarıya düşmesini istemiş. Yani bir bölü iki olacak bu dayanıklılık. Nasıl dayanıklılık yarıya düşer yani bir bölü iki olur? Bu H'ı siz iki katına çıkarırsanız. Bu yüksekliği eğer siz iki katına çıkarırsanız dayanıklılık yarıya düşecektir. O zaman yüksekliği iki H yapmak olur. Yüksekliği H bölü iki yaparsanız, yani yüksekliği azaltırsanız dayanıklılığı artırmış olursunuz ki e, H bölü iki yaparsanız iki katına çıkarmış olursunuz. Bu olmaz. Yarıçapını iki R yapmak ve yarıçapını R bölü iki yapmak bizim dayanıklılığımıza etki etmiyor arkadaşlar. Bu önemlidir. Bakın sadece cevabımız yalnız bir. Cevabımız yalnız birdir. Yarıçapıyla bizim işimiz yok. Bu formülde yarıçapla ilgili bir şey görüyor musun? Görmüyorsun. Peki bana şunu sorabilirsin hocam. Biz dayanıklılığı şöyle öğrenmiştik işte. Kesit alanı, kesit alanı bölü ne vardı? Hacim vardı değil mi? Dayanıklılık bu şekildeydi. E burada zaten sen pi r kare ki bunu da burada göstereyim. R kare yazdığın zaman burada da pi r kare h yazdığın zaman zaten bu r'ler gidiyor. Sen buraya iki r yazsan da yine gidecek. Sen buraya r bölü iki yazsan da yine sadeleşecek buralar. Bizim için önemli değil. Bizim için önemli olan yükseklik. Silindir ve dikdörtgenler prizmasında tek önemsediğimiz şey arkadaşlar yükseklik diyebiliriz. Geldik sekizinci sorumuza. Dikdörtgenler prizması şeklindeki katı bir cismin her boyutu iki katına çıkarılıyormuş. Bakın her boyutu. Her boyutu iki katına çıkarılıyormuş. Buna göre kesit alanı ilk duruma göre nasıl değişir? Kesit alanı bölü hacim ki bu ne demek? Dayanıklılık demek. İlk duruma göre nasıl değişir diye bana sormuş. A'yı isterseniz buraya çözelim. B'yi de buraya çözelim. Kesit alanı. Kesit alanı nedir? Şöyle aldığımız zaman şöyle biraz düzgün çizmeye çalışayım. Şöyle aldığım zaman kesit alanı burada görmüş olduğunuz gibidir. Yani dört x çarpı e, ona ne diyelim? S bir diyelim isterseniz. Birinci durumdaki kesit alanı dört x çarpı iki x'tir. O da ne olur? sekiz x kare olur. Yeni durum için S iki diyelim. İkinci durumdaki kesit alanını nasıl yapacağız? Her boyutu iki katına çıkıyormuş. Yeni durumda iki katına çıkarsa bu ne olur? dört x olur. Bu ne olur? sekiz x olur. Bu ne olur? iki x olur. Bu ikinci durum arkadaşlar. İkinci durum olanlar yeşil. Buradan rahat bir şekilde anlayabilirsiniz. Yeni durumda kesit alanımız ise dört x çarpı sekiz x oldu değil mi? Yeşilleri çarptık. dört x çarpı sekiz x oldu. Buradansa otuz iki x kare gördünüz. Demek ki ne oldu? Kesit alanımız dört katına çıktı arkadaşlar. dört katına çıktı. dört kat olmuş oldu ve dört katına çıkmış oldu ilk duruma göre. Geldik ikincisine. Yani dayanıklılığa. Dayanıklılık neyle alakalı? Burada hiç kafanızı karıştırmayın. Bu bir dikdörtgenler prizması mı? Evet, dikdörtgenler prizması. O zaman direkt bir bölü H'tan hesap yapabilirsiniz. O zaman şöyle yapalım. D bir yani birinci durumdaki yüksekliğimiz neymiş? Birinci durumdaki yüksekliğimiz şu kırmızı olandı. Yani bir bölü x'ti. İkinci durumdaki yüksekliğimize bakacağız sadece. O da nedir? Yeşil olan, o da bir bölü iki x. Ne oldu bakın, dayanıklılığımız yarıya düştü. Biz ne yapmış olduk? Burada boyutunu iki katına çıkardığımız için yüksekliğinin, buradan görüyorsunuz zaten yükseklik x iken iki x oldu. Yani yükseklik iki katına çıkarsa dayanıklılık zaten yarıya iner. Ve buradan da bu şekilde söyleyebiliriz. Burada A cevabımız dört katına çıkar. B'miz ise yarıya düşer. Buradan zaten görebiliyorsunuz olayı. Burada tekrar ediyorum. bir bölü h kullanabiliriz. Çünkü bu dikdörtgenler prizması iki saat e, burada dört x iki x çarpmanıza gerek yok arkadaşlar. Dokuzuncu sorumuz. Biraz da sözel sorulara bakalım. Taş sütunlar bir yapıyı taşırlar ve silindir şeklindedirler. Ben bir tane taş sütun buraya çizmeye çalıştım. Biraz gözünüzde canlansın diye. Çünkü bilmeyen arkadaşlar olabilir. Sütunlar için kesit alanları S. Bu sütunların kesit alanları S. Yükseklikleri de H olarak düşünülsün. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangileri doğrudur? Sütunların dayanıklılıkları kesit alanı bölü hacim ile doğru orantılıdır demiş. Ki zaten bu ne demek arkadaşlar? Dayanıklılık demek. Dayanıklılık ne kadar artarsa veya şu kesit alanı bölü hacim oranı ne kadar artarsa dayanıklılık da o kadar artar. Doğru mu? Bu doğru. Yapının üzerine biz yeni ağırlıklar eklersek, eklersek yani burada bir yapı var. Bunun üzerine siz daha çok ağırlık ekliyorsunuz. Daha çok ağırlık ekliyorsunuz. Ve demiş ki sütunların dayanıklılıkları artar demiş. Siz bir yapının üzerine yeni ağırlıklar eklerseniz dayanıklılık azalır, artmaz. Bu yanlış. Sütunların dayanıklılıkları H ile ters orantılıdır demiş. Yani yükseklik arttıkça dayanıklılık azalır diyor. Bu doğru mu? Evet arkadaşlar, bu doğru. Sütunları bu silindir şeklinde düşüneceğiz zaten. Burada da adam söylemiş. Silindir şeklindedir demiş. Biz ne yapıyorduk? Silindirin dayanıklılığını şöyle hesaplayabiliyorduk. Böyle oranlayabiliyorduk veya bu şekilde düşünebiliyorduk. bir bölü H. Sizin yüksekliğiniz ne kadar artarsa dayanıklılığınız o kadar azalır. O yüzden bu ters orantı bir ve üçe doğrudur diyoruz. Geldik son sorumuza. Aşağıdaki yargılardan hangileri doğrudur diye bana sormuş. Bir sütunun dayanıklılığı yükseklik arttıkça artar. Şimdi sütun neydi? Burada gördük zaten neydi? Silindir şeklindeydi. O zaman silindiri düşünmemiz lazım hemen. Hemen ne yapacağız? Silindiri düşüneceğiz. Silindirde ne yapıyorsun? bir bölü h ile alakalı. Yükseklik artarsa dayanıklılık ne yapıyordu? Azalıyordu. Çünkü dayanıklılıkla ters orantılıydı. Bu yanlış mı? Bu yanlış arkadaşlar. Bu doğru değil daha doğrusu.
Bir sütunun dayanıklılığı sadece kesit alanı arttıkça değişmez diyor. Biz silindirde nasıl bir formül vermiştik dayanıklılık için? bir bölü h demiştik. Bunu bu şekilde düşünebiliriz demiştik. Ben burada hiç kesit alanı falan görmüyorum. Benim için sadece ne vardı? Burada yükseklik önemliydi. Sadece kesit alanını artırırsanız arkadaşlar veya azaltırsanız e, dayanıklılık değişmez. Bu doğrudur. Yani siz bir sütun var. Sadece siz bunun kesit alanıyla oynuyorsunuz. Pi r karesiyle oynuyorsunuz. R'yi siz istediğiniz kadar değiştirin. O alt tarafla sadeleşecek ya zaten. Bizim için önemli olan şuradaki h oluyor. H aynı olduğu sürece değişmez. Örnek vereyim size bir tane isterseniz. Yarıçapı bunun R olsun. Şöyle bir sütunumuz var. Yüksekliği H. Bir tane daha sütun çizelim. Bunun e, yarıçapı beş R. Bunun da yüksekliği yine H. Bu ikisinin de dayanıklılığı aynıdır arkadaşlar. Çünkü silindirlerde bizim için önemli olan bir bölü H'tı. Şu yarıçap olan kısım zaten paydayla sadeleşiyor. O yüzden ona gerek yok. Bir canlı modeli büyütülerek dev haline getirildiğinde kendi ağırlığını rahatlıkla taşıyabilir. Kocaman bir yalan arkadaşlar. Bir canlı modeli büyütülürse veya dev haline gelirse artık dayanıklılığı azalmış oluyor ve kendi ağırlığını taşıyamıyor. O yüzden bizim burada cevabımız yalnız iki. Doğruyu soruyordu bize. Yalnız iki doğrudur. Böylelikle biz ne yapmış olduk? Üçüncü soru çözümümüzü de bitirmiş olduk. Son bir tane soru çözümümüz kaldı. Dördüncü soru çözüm videosu hazır olduğu zaman o videoya sağ üst köşedeki kartlardan veya açıklama kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz. Yine videonun sonunda önceki sonraki videolar var. Oralardan da diğer videolara ulaşabilirsiniz. Eğer hala kanala abone olmadıysanız video sonundaki F D yazısına tıklayarak kanala abone olmayı unutmayın. Bana Facebook ve Instagram'dan mesaj yoluyla ulaşabilirsiniz. Eğer daha çok video istiyorsanız videoları paylaşmayı ve beğenmeyi ihmal etmeyin. Sizler de kendiniz bol bol soru çözün. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar.